Herkese merhabalar. Kıymetli İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olur, beğenir ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz arzikazanc. Arzikazanc nedir? Bununla ilgili konuşalım. Sevgili arkadaşlar, arzikazanc her ay hesabımıza düzenli olarak yatan paradır. Eğer ki bir kereye mahsus hesabımıza bir yerden, bir başka bir hesaptan para yattıysa bu arzikazanca girmiyor. O da bir kereye mahsus. Yani iki, üç, dört, beş bunlar artık arzikazanc oluyor. Onun için birkaç arkadaşımız bunun daha önceki videolarıma yorum atmışlar. İşte iki yüz liranın hesabı mı olur, vergisi mi olur diye. E, maalesef oluyor. Maalesef var. Yani bunda illaki küçük meblağ diye düşünmeyin. E, bunda zaten bir sınır da yok. İşte şunun altını, bunun altında diye bir kural da yok. Onun için bunu biz zaten belirleyemiyoruz. Bunları devletimiz belirliyor. O yüzden e, kendimiz uydurduğumuz şeylere lütfen inanmayalım. Bir de bazı arkadaşların, özellikle YouTuber'ların, bir daha söylüyorum burada, bir daha tekrarlıyorum. YouTuber'ların uydurdukları miktarlar var. İşte şu miktarın altına işte vergi istenmiyor. Bu miktarın üzerinden sonra vergiye tabisiniz. Böyle bir dünya yok sevgili arkadaşlar. Bunu da yine tekrarlayalım. Benim daha önceki videolarımın altına birkaç tane arkadaşım mesela iki yüz liranın hesabı mı olur, iki yüz liranın vergisi mi olur diye yazmışlar. Ee, oluyor sevgili arkadaşlar. Maalesef bunu banka hesabı gibi düşünün. Banka hesabında bir yerden e, maaşta, maaşınızı çekiyorsunuz, aylığınızı çekiyorsunuz ama işten ayrıldınız, eksiye girdiniz. Bilmeden bir lira, iki lira, üç lira, beş lira eksidesiniz. Ama e, o bankayla işiniz bitti. Artık oradan maaşınızı çekmediğiniz için ilişkinizi tamamen kopardınız ama kartınız devam ediyor. Ne oluyor? Bir sene, iki sene, üç sene sonra hiç haber, e, yani bir şey beklemediniz. Bu konuda elinize bir celp geliyor. O da nedir? İcra e, şeyi, talebe, e, tebligat geliyor. Yani o adam bir lira, iki lirayı sana telefonu çıkıyor. Yani sizin eksi bir liranız ya da beş liranız var. Eksiye buradan bankadan para çekmişsiniz. Gelin bu parayı ödeyin demiyor adam. Değil mi? Daha sonra da haberlerde de siz de karşılaşmışsınız. Ben de karşılaştım. Ee, birçoğumuzun da başına gelmiştir mutlaka. Yani bu banka bir liranın beş liranın bile hesabını yapıyorsa bir kereye mahsus. Siz oradan bir kereye mahsus e, o hesaptan o kadar para çekmişsiniz. Yani ne olacak ki bir liradan deyip de onu e, hesabı kapatmıyor. Eğer ki siz hesabı kapatmazsınız. Hesabınızı kapatmanız gerekiyor. Bu da aynı şekilde. Bu vergi olayı da tamamen bu. Yani vergide sizin çektiğiniz iki yüz liranın yüzde on sekiz K D V'sini düşünün. Her ay bunu mesela bu ay iki yüz çektiniz, öbür ay üç yüz çektiniz, iki yüz elli çektiniz. Hep bunun yüzde on sekizi işleniyor. üç sene beş sene sonra birçok burada mağdur YouTuber arkadaşlar var. Onlar da tabii ki çok büyük paralar kazanıp da bu cezalara çarptırılmamışlardır. En başta onlar da bizim gibi minik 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 miktarlar alıp kazanıp daha sonraki zamanda mesela bir yıl sonra YouTube çok iyi para kazandırma durumu var. Bir yılı beklememiz gerekiyor. Bir buçuk yılı.
E, bir buçuk yıldan sonra zaten kazançlar artıyor. Bunun da aynı şekilde olmuş. beş sene sonra e, evine vergi dairesinden kağıt gelmiş. Videoları inceleniyor vesaire, bir sürü sıkıntı var. Hele, hele bir de videolarınızda aynı benim de yaptığım gibi, daha önceden yaptığım gibi reklam içerikli, yani marka gösteren içerikleriniz varsa vay halinize. Bunlar da inceleniyor sevgili arkadaşlar. Bunlar da e, markalarla anlaşmanız var mı? Yani ücretli reklam yapıyorsunuz. O da önemli. Yani mesela ben e, X markasının reklamını yapıyordum. Yani evimde bulunan bütün şeyleri mesela şuna şunu karıştırın, bunu yapın, şu markayla bunu karıştırın diyorum ben. İşte temizlik malzemesi olarak. O marka e, ondan senin gelirini, eğer para kazanmaya başladın, güzel paralar kazanıyorsun. O marka senin o gelirine ortak oluyor. Yani tamamını alabiliyor. Öyle bir durum da var. Benim burada on gün önce paylaştığım bir markanın güzellik e, malzemesi veya işte ev gereçleriyle ilgili paylaştığım markada e, kendi şahit olduğum olayı anlatıyorum. Şey var, kısıtlama gelmiş. Bu mar- bu marka, yani bu videoya e, diğer markalar, e, diğer şirketler reklam vermeyebilir, az verebilir veya hiç vermeyebilir. Yani bu araştırmada da bu çıkıyor. Orada bir buton var, oraya basıyorsun araştırma diye. Ondan, e, yani reklam içermez. Eğer ki verdi diyelim, orada bir kazanç var. O direkt kazandığın para, senin e, hazırlamış olduğun videonun içeriğin kazancı o şirkete, o markaya gidiyor. Onun için buna da dikkat edin. E, onda da zaten e, Ebru Hanım da diyor ki benim diyor gösterdiğim şeylerle, işte evdeki kullandığım şeylerde falan e, müfettiş bana sordu diyor. Yani markalarla anlaşmam var mı? Oradan bir gelir elde ediyor musunuz? Oradan da bir gelir elde ettiğiniz zaman onun da vergisi ödemek zorundasınız. Yani size o marka toplu para gönderdi. Onun da vergisini artı on sekiz K D V'sini oraya vermek zorundasınız. Yani devletimize bildirmek zorundasınız. Vermek zorundasınız dediğim şey bildirmek zorundasınız. Her şeyi bildirmek zorundasınız. Bu marketing ürünler, bütün e, sanal alemdeki bütün kazançlarınızın tamamı, e, katalog ürünleri yapıyorsunuz. Hepsinde de e, arzi kazanç dışında, yani e, birden fazla hesabınıza, yani bir ke-, kaç kezden fazla hesabınıza para yatıyorsa onun vergisini vermek zorundasınız. E, buradan onları duyuralım. Ben çünkü çok araştırdım. Biraz da muhasebeye karşı meylim çok fazla. O yüzden e, bunları zaten daha önceden de altyapında bildiğim için biraz da araştırma gereği duydum. Günümüz ne e, götürüyor, günümüzde neler var, gündemde neler, e, işte muhasebeyle ilgili kanunlar değişti mi, e, K D V ile ilgili kanunlar değişti mi dedim. Birçoğu yerli yerince duruyor. Aynı şekilde kazancımız, e, bize düzenli olarak gelen kazançtan hepsinden, e, bütün sosyal medya üzerinden kazandığımız paralardan, market, marketing ürünlerden, yani katalog ürünlerinden kazandığımız bütün ürünlerden biz mesulüz ve onun vergisini vermek zorundayız.
E, aynı bankadaki gibi hesabınıza bir lira bile olsa onu bekletip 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 o bir lirayı bin lira, bin beş yüz lira olarak işte vergisi, işte dosya parası, avukat parası, bilmem ne parası hepsi de size bin beş yüz lira olarak geri dönüyor sevgili arkadaşlar. Bunu da itiraz edemiyorsunuz. Ana parayı kesinlikle faizi belki düşürürsünüz ama faizi düşüremezsiniz. Aynı bu vergilerde olduğu gibi, yani bu YouTuber'ların birçoğu faizle birlikte karşılaşıyor. Daha sonradan işte benim haberim yoktu, ben bilmiyordum bilmem ne. Gerçekten de böyle bir şey yok. Haberdar değiliz. E, onu anlatıyorsun, iyi niyetli bir şekilde davrandığın zaman da e, orada biraz bir düşme oluyor. O da faizden düşüyor. Ana paradan düşmüyor. Ana para mesela yine çok cüzi, yani cüzi değil, çok ciddi rakamlar. Ona evinizi, arabanızı satmanız gerekiyor. O şekilde ödeyebilirsiniz. Yani öyle kimsenin o kadar büyük paralarda birikmiş yoktur. Onun için öyle e, ondan vergim alınır, bu kadar para çok düşük, işte bu kadar e, alınmaz diye böyle bir şey yok. Uydurmasyonlara lütfen inanmayın. Yani ne kadar e, para kazanırsanız kazanın mutlaka onun K D V'si var. Onun mutlaka hesabı sorulacak. O yüzden e, lütfen böyle kulaktan dolma şeylere değil de ben hem buradan o yorumlara cevap vermiş olayım sevgili arkadaşlar. E, kulaktan dolma şeylere değil, YouTuber'ların kazanç için böyle çok iyi para kazanan YouTuber'lar var. Çok güzel de böyle hemen güzel başlıklar atmışlar. yetmiş beş binin altına şey yok, vergi yok. Şu kadar paranın işte üç yüz bin lira, aylık bin liranın altına kesinlikle yok. Öyle bir şey yok. Yani siz her ay iki yüz lira, yüz elli lira sizin hesabınıza yatıyor, yüz lira yatıyor. Onun yüzde on sekiz K D V'sini vermek zorundasın. yüz lira mı yatıyor? on sekiz lira vermek zorundasın. Arkadaş bu kadar basit. Yani çok net. Bugünlük bu kadar. Fazla videoları uzatmayacağım. Böyle sorulara cevap olarak bu şekilde cevaplamaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Çünkü daha önceden de söylediğim gibi birçok arkadaşımız yanlış biliyor. Yanlış bildiği için de mağdur olma durumu çok yüksek. Yani e, orada canlı yayınlarda dönen konuları değil de siz reel'e bakın. E, alın mantonuzu, dışarı çıkın, sorun. Yani bundan daha basit bir yolu yok. Çünkü ben oturdum yani iki tane küçük çocuğumla araştırıp kafa yoruyorsam, iki tane defter, kalem, e, kitap karıştırabiliyorsam siz de lütfen karıştırın. Mağdur olmayın. Yani tabii ki benim üzerime vazife değil sizi uyandırmak veya işte anlatmak ama tabii ki sizin herkesin çoluk çocuğu var. Ben en fazla herkesin çocuğuna üzülürüm. E, mağdur sıfatıyla da lütfen e, bu şekilde hani zor durumda kalmanızı istemem. Ben aynı şekilde kendim de e, zor durumda kalmak istemiyorum. En kötü şey bilgisizlik. Kulaktan dolma şeylere inanmak. O yüzden e, çok fazla inanmayın diyorum sevgili arkadaşlar. Bakalım şimdilik bu kadar. Arzikazanc nedir? Onu işledik bugün. E, inşallah mağdur olmazsınız diyorum sevgili arkadaşlar. Herkese güzel ve sağlıklı günler.